2 dakika beni dinlemedin değil mi? Ama 96 gün beni zindana atmayı iyi bildin Sayın Şentop. Neden kaçıyorsun? Neden sözleri dinlemiyorsun? Güya meclis başkanısın değil mi? Boş yere benim vekilliğimi düşürdün, beni zindana attın. AYM oy birliğiyle bu kararı verdi. Ayıptır, utanın ya. Ayıptır. Nasıl kesiyorsun sözümü? Tabii komisyon konuş. Sen beni haksız yere vekilliğimi düşüren Anayasa Mahkemesi'nin kararını çiğneyen bir insansın. Sen nasıl başkansın yahu? Sen nasıl başkansın?
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Devlet Bahçeli'nin emrini dinlediniz. Siz meclis başkanıydınız. 4 günlük adalet nöbetinde Devlet Bahçeli emretti, siz yaptınız bunu. Bir sabah namazı vakti kalktığımda sabah namazını bana kıldırmadan, ceketimi, gömleğimi giymeden, pijamayla, ayakkabımı giymeden terlikle ve polislerin 158 tane polis oraya çağırarak, Sayın Başkan lütfen dinleyin beni, lütfen dinleyin. 158 tane polis çağırarak beni attırdınız. Ve nasıl? Sahte bir tutanakla attırdınız. Sahte bir tutanakla attırdınız. Dinleyin. Söz bende. Söz milletin vekilinde. Söz milletin vekilinde dinleyeceksiniz. Yerinize oturun dinleyin lütfen. Bakın siz milletin vekili dışarı attıran bir insansınız. Ve sahte bir tutanakla 10 tane polisin sahte bir tutanağıyla attırdınız. Bakın 10 tane polis güya illegal bir slogan attığımı söyleyerek bir tutanağa imza attılar. Daha sonra sabah namazı vaktinden sonra ben karakola gittim. Bir saat içinde o sahte tutanağınızın ne kadar yanlış olduğu ortaya çıkar. Ayıptır, utanın. Daha ayağa kalkmışsınız, bana itiraz ediyorsunuz. Yazıktır ya. Bu meclis böyle bir skandal görmedi. Meclis başkanı olarak 10 tane polise burada var. Onlarla da ilgili hukuki süreç devam ediyor. 10 tane polise sahte tutanak tutturdunuz. Bu meclis tarihi böyle bir şey görmedi. Bakın, bakın beni 96 gün konuşturmadınız. Zindana attınız. Bırakın da 2 dakika konuşayım ya. El insaf diyorum size.
Medeni bir şekilde dile getirebiliriz.
Benim lütfen sözümü kısmayın.
Bağırmak zorunda değiliz değerli arkadaşlar.
Zaten sözümü çok kıstınız.
Zaten ara verdim. 5 dakika sonra tekrar başlayacağız.
Bakın koca meclis başkanı benim dediklerime tahammül edemiyor. Bu büyük bir skandaldır. Siz protokolde ikinci sıradasınız. Siz MHP'li Devlet Bahçeli'nin sözünü dinleyecek adam değilsiniz. Protokolde ikinci sırada olan birisi nasıl böyle bir skandala imza atar? Ayıptır, yazıktır diyorum.
Aradan sonra tekrar konuş.
Ve daha sonra utanmadan bana FETÖ taktiği diye utanmazca bir laf ettiniz.
Ara verdi.
Yazıktır, günahtır ya.
Ara verdi. Ara verdi. Aradan sonra devam et.
Aradan sonra da devam ederiz. Sözlerime tahammül edemiyorsunuz. Ayıptır, yazıktır, utanın. 2 dakika beni dinlemedin değil mi? Ama 96 gün beni zindana atmayı iyi bildin Sayın Şentop. Neden kaçıyorsun? Neden sözleri dinlemiyorsun? Güya meclis başkanısın değil mi? Boş yere benim vekilliğimi düşürdün, beni zindana attın. AYM oy birliğiyle bu karar verdi. Ayıptır, utanın ya. Ayıptır. Bir de benim sözümü kesiyorsun. Nasıl kesiyorsun sözümü? Tabii komisyon konuş. Sen beni haksız yere vekilliğimi düşüren Anayasa Mahkemesi'nin kararını çiğneyen bir insansın. Sen nasıl başkansın yahu? Sen nasıl başkansın? Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle karar aldı, oy birliğiyle. Ayıptır, utanın bari yüzünüz kızarsın.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ne beni konuşturmuyor başkan?
Ya bir ara verdi.
Ya ne demek ya? Ne demek varmıyor? Bütün bir oyunla beni zindana attınız, görmediniz mi? Tüm kamuoyu bunu gördü. Tabii ki hesabını soracağım. Millet adına hesabını soracağım.